Sıcak aynen. Sabahla sıcak çöktü yine.
Bağınan derken öğlen oluyor.
Ama şu onu bunu sormayı boşlayın ablam gayrı artık. Vallahi bak. O nerede, bu nerede, şu nerede, boş ver. Yakın olsak size varırdım. Kaçak çay. Ha. Ee, iyi olurdu, karıştırırdık Sebahat'ım.
O, o iyi olur.
Sağ ol, yine düşünmen yeterli.
O, o iyi olur işte Sebahat abla. Onu tam
Ya o nerede, bu nerede, ne yapacaksınız ya? Ne sorup durursunuz?
ben Mersin'de hep onu içiyordum Sebahat abla. O açıldı mı var ya maydanoz gibi böyle var ya maydanoz. Çok güzel olur kaçak çay ya.
Kötü bir şey sormuyorsun da ne yapacaksın yani?
Çok
Tamam kötü bir şey sormuyorsun da günde de gelip de sorulmaz ki.
hiç sevmezsiniz, her gün de sorarsınız. Ben onu anlamadım yani.
Yani.
Sevmediğiniz adamı niye sorarsınız?
Yani neyini sorup durursun? Ben onu demek istiyorum abla. Yani. Ya yorulmadınız mı, bıkmadınız mı sormaktan? O nerede, bu nerede, şu nerede?
Onu dillerine tespit etmişler onu var ya.
Yani.
Ne yapacaksınız? Size ne? Nerede olursa olsun. Hiç sevmiyorsunuz. Her gün de soruyorsunuz. Ben onu anlamadım yani.
Tutacaklar. Onlar da kendilerine ev bakıyorlar şu anda. Yok hani bak aynı biz onlar da. <clears throat> Bir arada oturmayacağız biz arkadaşlar.
Hiç sevmezler.
Beraber oturamayız yani.
<clears throat> Hiç sevmiyorlar. Her gün de soruyorlar. Her gün de.
Yani herkes sorumluluğunu bilecek yani, anladınız mı? Günaydın, günaydın. Herkes ayrı oturacak. Ha misafir ettik mesela, evleri bulun, e, düzenlerini kurana kadar yani. Tabii yok yani.